Biz TANI olarak on farklı sektörden yirmi iki üye firmaya üç yüz altmış derece C R M hizmeti veren bir yapıyız. Sadakat programları kapsamında yönettiğimiz altmış milyon müşteri kaydının doğru, sağlıklı ve güvenilir olduğundan emin olmak ve programda yer alan bütün müşterilerin tekil görüntüsünü sağlamak bizim için en önemli konuların başında geliyor. Müşteri sadakat programları doğru, tutarlı ve güvenilir veriye dayanırsa başarılı olabilir. Bu sebeple güvenilir veriye dayanarak müşteri sadakat programlarının etkinliğini arttırmak, müşteri verilerini yönetme maliyetini azaltmak ve hizmet verdiğimiz firmaların çapraz ve üst satış becerilerini geliştirmek amacıyla yola çıktık.
TANI olarak bu hedefler kapsamında veriyi en etkin şekilde yönetmek için Informatica'nın ana veri yönetim çözümünü tercih ettik. Ölçeklenebilir sınıfın en iyilerinden biri olan çözüm, altmış milyon müşteri kaydını kolaylıkla yönetebilmeyi ve firmanın verisine güven duymasını sağlıyor. Elde edilen güvenli, kaliteli, tekilleşmiş verilerin kullanımı ile firmalarımız müşteri sadakat programlarında çok daha etkili segmentasyon, derinlemesine hedef kitle seçimi, kampanya yönetimi ve çapraz satış aktivitelerini yürütme imkanı buluyor. on üye firmanın veri kalitesi raporlarını hazırlamak ve bunun firmalara sunmak yirmi gün sürmekteydi. Şu anda yirmi iki katılımcı üye firmaya bu raporları bir günde sunabiliyoruz. Proje sonunda altmış milyon müşterinin tekil ve doğru görüntüsü oluşturuldu. İş birimi ve I T arasında iletişim problemleri azaltıldı. Veri tabanı pazarlama servisinin verimliliği artırıldı. Kampanya yönetimi ve hedef liste seçiminin etkinliği geliştirildi. Üye firmaların çok daha etkili çapraz satış yapmaları sağlandı. Veri yönetiminde uzun yıllardır tecrübe sahibi olan Damalink ve KOMTAŞ ekibi bu projede bize her adımda kaynak, rehberlik ve çözüm sunan ideal bir partner oldular. Damalink ve Komtaş'a destekleri için yürekten teşekkür ederiz.
Damalink olarak kurulduğumuz günden bugüne Tanı'nın partneri olarak Tanı'nın tüm müşterilerine ana veri yönetimi ve veri kalitesi konusunda hizmetlerde bulunduk. Gerek iş ve süreç bilgisi, gerekse informatika teknolojilerine hakimiyet sayesinde değişikliklere hızlı adapte olduk. Örneğin K V K öncesinde Tanı'nın tekil çatı müşterisi bulunmaktayken K V K sonrasında üye işyeri bazlı tekil müşteriyi hızla temin ettik. TANI ailesinin bir parçası olarak ana veri yönetimi konusundaki tecrübelerimizi paylaşmaktan mutluluk duymaktayız.